Sosyal Medya ve Dijital Güvenlik Eğitim Araştırma Derneği Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan, Türkiye'nin dijital eğitim sürecinde çok büyük deneyim kazandığını söyledi. Bahçeşehir Koleji Nevşehir Kampüsü'nü ziyaret ederek Uluer Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Halis Uluer ve Kampüs Müdürü Kadri Güvenç'le birlikte basın mensuplarına açıklamada bulunan Sosyal Medya ve Dijital Güvenlik Eğitim Araştırma Derneği Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan önemli konulara değindi.
Türkiye'de biliyorsunuz pandemi dönemiyle beraber artık online eğitim bir kaçınılmaz oldu. Bundan sonra da süreç içerisinde bu çok net olarak görülecek ve etkili olacaktır. Özellikle neredeyse 1,5 yıla yakın bir sistem içerisindeyiz ve burada artık uzaktan eğitim bir kaçınılmaz. Bu anlamda gördüğümüz üzere artık eğitim kurumları uzaktan eğitim sürecinde. Bahçeşehir Okulları da bizim SODİMER olarak işbirliği yaptığımız bir topluluk. Ve bu topluluk çok ilginç ve güzel işler yapıyor. Birazdan da Sayın Müdür anlatacak size. Ve baktığımızda uzaktan eğitim hem öğretmenlerin hem anne babaların hem de öğrencilerin aslında biraz alıştıkları ama biraz da yoruldukları bir sistem oldu biliyorsunuz. Baktığımız zaman uzaktan eğitimde dört ana faktör var. Aile çok önemli bir faktör. Özellikle bahar aylarıyla beraber bu süreç çok farklı bir boyuta ulaştı ve anne ve babaların yorulduklarını biz gördük araştırmalarımızda. Çocukların biraz sıkıldıklarını gördük ama öğretmenlerin özellikle bu süreçte çok fedakarlık yaptığını vurgulamamız lazım.
Uluer Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Halis Uluer, Bahçeşehir Koleji'ni bir ticarethane olarak görmüyorum diyerek şu açıklamalarda bulundu.
Ben burayı bir ticarethane olaraktan yapmadım. Buradan ticari hiçbir beklentimiz de kurum olaraktan yok. Burayı tamamıyla şehrimize borcumuzu ödemekle yükümlü olduğumuz için şehrin geleceğine imza atacak çocukları buradan yetiştirmek için yaptığımız bir kurum. İnşallah bunu geçmiş olduğumuz yıllarda da gösterdik. Bundan sonra daha da fazlasıyla göstermeye devam edeceğiz. Buradan çıkan çocuklar her yönüyle dop dolu çıkacak. Yabancı diliyle, eğitimiyle, sosyal davranışlarıyla, alışkanlıklarıyla, sporuyla inşallah zamanla göstereceğiz. Nevşehir'e değil, Türkiye'ye göstereceğiz. Bunu da her buraya bir ayrı bir özen gösterip buraya ayrı bir sahip çıkın diye söylüyorum. Burası ticarethane değil.
Bahçeşehir Koleji Nevşehir Kampüs Müdürü Kadri Güvenç ise şu açıklamalarda bulundu.
Nevşehir'deki eğitim kalitesini arttırmak, eğitimi teknolojiye daha çabuk adapte ederek, daha entegre ederek daha iyi yerlere gelmek için biz Bahçeşehir ailesi olarak gereken tüm sorumluluğu alıp her türlü desteği vermeye razıyız. Bu süreç içerisinde bu Bahçeşehir Koleji'ni Nevşehir'e katan özellikle Uluer Hizmetler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Halis Bey'e sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizleri bu anlamda Nevşehir'e katacağımız değer için bize her zaman desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Profesör Doktor Levent Erarslan'a sonsuz teşekkür ediyoruz. Ve tekrar söylüyorum, sizlerle birlikte biz bu şehri değiştirebiliriz. Bu şehirde eğitimin biraz daha kaliteli, biraz daha farklı boyutlara gelmesi bizlerin elinde. Ama siz basın mensuplarına da bu sürecin geçişin daha iyi anlatabilmesi için çok desteğin ihtiyacımız var. Çünkü siz bunu çok daha hızlı ve yaşayan bir kesimsiniz. Şöyle, yani siz düne kadar gazete dağıtan bir kesimken bir gecede dijitale dönüp tamamen dünya değişip her şeyi paylaşan bir kesimsiniz. Ve şu an eğitim de sizin yaşadığınız bu süreci yaşamaya başlıyor. Yani bu anlamda da size çok ihtiyacımız olacak. Birlikte birçok şeyler aşacağız diye düşünüyorum. Ama tek bizim hedefimiz var. Nevşehir'e en iyi ve en doğru şekilde eğitim vermek ve doğru çocukları, bu ülkenin geleceği olan çocuklarımızı yetiştirmek.